Herkese merhaba arkadaşlar. Takip edenlerim ve öğrencilerim genellikle öğünlerimi soruyorlar. Bugün kahvaltımı paylaşacağım sizinle. Hızlı bir kahvaltı yapmak istediğimde böyle bir kahvaltı yapıyorum arkadaşlar genellikle ya da kendimi yorgun, halsiz hissettiğimde böyle bir kahvaltı yapıyorum. Gerçekten bu kahvaltı beni acayip derecede toparlıyor. Bu nedenden dolayı böyle bir kahvaltı yapmak istedim. Kahvaltımı hemen hızlıca sizinle paylaşacağım. Ne kullandığım, içine ne eklediğimin hepsini tek tek bütün malzeme listesini de vereceğim size arkadaşlar. Siz de böyle bir kahvaltı yapabilirsiniz. Ben bu kahvaltıyı gainer kahvaltısı diyorum. Gerçekten beni çok iyi toparlıyor. 2 saat sonra da bir ufak bir öğün yapıyorum. Ondan sonra antrenmana gidiyorum. Antrenmandan sonra yine zımba gibi yiyoruz. Antrenman öncesi öğünümü ve antrenman sonrası öğünlerimi de sizinle paylaşacağım. Bu şekilde siz de kendinize bir öğün planı hazırlamış olabilirsiniz. Ama bu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Benim hoşuma giden, bana enerji veren belki de size enerji vermeyebilir. Ya da sizin hoşunuza <laughs> gitmeyebilir. Bazıları biliyorsunuz yumurta yemeyi sevmiyor. Bazıları ben protein tozuna karşıyım diyor. Bazıları muz sevmiyor, bazıları ceviz sevmiyor. Bu göreceli biraz da arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Bir malzemeleri de görelim. Ondan sonra size yapılışını göstereceğim. Malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. 100 ila 50 miligram arasında sütümüz var. Bir muzumuz var. Bir su bardağından fazla yani 120-130 gram yulafımız var. 15-20 tane cevizimiz var. Fıstık ezmemiz var. Bir ölçek protein tozumuz var. Ve tahinimiz var. Tahini bir çorba kaşığı kadar kullanıyorum. Hepsini ölçeğime koyup karıştıracağım. Ben muazzam derecede enerji alıyorum arkadaşlar. İnanılmaz toparlanmış hissediyorum kendimi. Ve ayrıca spor yapmadan da bir miktarda pump hissediyorum. Bu tarz kahvaltılar yaparak gününüzü daha enerjik geçirebilirsiniz. Hadi yapılışına geçelim bakalım. Arkadaşlar hepsini birbirine karıştıracağız. Basit. Cevizlerimi atıyorum. Sütümü ekliyorum. Protein tozumu ekliyorum arkadaşlar. Tahin, fıstık ezmesi ve bu muzumu da içine doğrayarak mikserden geçireceğim. Kahvaltıdan sonra magnezyum malat tüketiyorum arkadaşlar. D vitamini alıyorum, ginseng alıyorum ve kreatin alıyorum arkadaşlar. Bunları fix her kahvaltıdan sonra kullanırım. Bunlara ek olarak balık yağı da tüketiyorum. Şu anda balık yağım bitmiş. Onu da az sonra almaya gideriz. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Vitamin ve minerallerinizi almayı da tüketmeyi de kesinlikle unutmayın. Güzel bir vücut, sağlıklı bir vücut, kaslı bir vücudun ihtiyacı olan mineral ve vitaminler de vardır. Evet dostlar, bütün malzemeleri şimdi içine ekledim. Kamerayı tek elimde tuttuğum için hepsini bir arada yapamıyorum. Bu nedenden dolayı. Şimdi bütün malzemeleri ekledim. Diyeceksiniz ki ya o kadarcık sütle bu kadar malzeme birbirine karışır mı? Arkadaşlar üzerine geriye kalan kısmını suyla tamamlıyorum. Biliyorsunuz çünkü çok fazla süt vücutta çok ödem yapıyor. Fazla su tutuyor. O yüzden süt ve süt ürünlerini az kullanmaya çalışıyorum. Bundan dolayı da 50 ile 100 mililitre arasında bir süt kullandım. Geri kalanını tamamen suyla doldurdum. Şimdi bütün malzemelerimi mikserle geçireceğim. Bir bakalım nasıl bir kıvam alacak. Çok koyu olursa arkadaşlar biraz daha su ekleyerek yumuşatabilirsiniz. Yani içimini kolaylaştırabilirsiniz. İlla ki 100 milim su ya da 200 milim su ekleyeceksiniz diye bir şey yok. Sizin tamamen damak tadınıza kalmıştır. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Kahvaltımız bu şekilde. Şöyle bir <laughs> kıvam aldı. Yani ben bu şekilde kahvaltı tüketmeyi inanılmaz derecede seviyorum. İnanılmaz derecede kolay olduğunu düşünüyorum ama sürekli de bu şekilde tüketmeyin. Normal kahvaltınızı yumurtalı, yulaflı, bazen kızarmış ekmekli. Yani burada çok da profesyonellerin dediğine takılmayın arkadaşlar. Burada zaten yanlış bilgiler dolaşıyor ortalıklarda. Profesyoneller hiçbir zaman yeni başlayanlar için <laughs> böyle antrenman programları zaten vermez. O yüzden bazı profesyonellerin yeme içme kahvaltılarına bakıyorum ben. Hiç de yeni başlayanlar için uygun bir şey değil. Hatta yeni başlayanlar için çile oluyor bazen. İşte yok sadece salatalık yiyeceksin, sadece muz yiyeceksin, sadece yulaf yiyeceksin. Arkadaşlar her şeyi yiyebilirsiniz. Her şeyi yiyebilirsiniz. Lakin tatlı, pastane ürünleri, kızarmış ürünlerden uzak durduğunuz sürece her şeyi yiyebilirsiniz. Ama bunu kararınca yiyin arkadaşlar. Yani bir şeyi zaten abartmak vardır. Bir de normal bir şekilde bilinçli tüketilmesi vardır. Her şeyi bilinçli tükettiğiniz sürece hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Çünkü zaten spor yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu vücudunuz kullanacak. O yüzden çok büyük böyle sorunlar yaşatmayın vücudunuza. O yüzden çok da sıkıntı yaşamayın. Spor yapmak için psikoloji de çok önemli arkadaşlar. Psikolojiniz yerinde, ruh sağlığınız yerinde olması lazım. Ağırlıkları kaldırabilmeniz için. Bundan dolayı da kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir de aşağıya küçük bir yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ara öğünlerimi, öğlen öğünlerimi, akşam öğünlerimi, antrenman öncesi ve antrenman sonrası öğünlerimi, antrenman esnasında kullandıklarımı her şeyde paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.